Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Umarım arkadaşlar bugün bir cuma düzeltmesi tekrar yaşamayız. Piyasa hala kırmızıda, genelinde kırmızıda düşüşler devam edecek gibi görünüyor. Peki bu arada bu arada arkadaşlar e, yeni haberler var mı? Grafiklerin durumu ne? Hangi altcoin'ler yükseliyor? Hangileri düşüyor? Hep beraber bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu arada göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya da çok teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Başlayalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Şu grafiğimizi tek yön teke düşürelim. Buradan da hemen nereye bakalım? Önce her zamanki olduğu gibi dominansımıza bakalım arkadaşlar. Dominansta grafikte gördüğünüz üzere yükseliş devam ediyor. kırk beş doksan dokuz, kırk altı diyelim bunu. Evet. Dominans yükselirken Bitcoin ve altcoin'lerde geri çekilme devam ediyor. Peki e, altcoin'lerde market cap'te para çıkışı var mı? Şu an çıkış var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru. Ben bunu günlük grafiğine bakacak olursam günlük grafiğinde de aşağı yönlü bir hareketin olduğu görülüyor. Yani yedi yüz milyar doların altına tekrar düştük. Para çıkışı var. Nereden düştük arkadaşlar? Ne zaman düştük? Bakınız. yedi Mayıs iki bin yirmi birde bir trilyon dört yüz milyar doların üzerindeydik. Evet. Geldik geldik geldik. yedi trilyon yedi yüz milyara kadar düştük arkadaşlar. Şu anda altı yüz doksan altı milyarlardayız. Yani bu para çıkışının olduğu anlamına geliyor. Peki düzelmeyecek mi bu piyasa? Arkadaşlar mutlaka düzelecektir. Bu, bu inişler her zaman çıkış için bir güçlenme sinyalidir. Önce düşeceğiz ki sonra çıkacağız. Çocuk bile düşe kalka büyüyor arkadaşlar.
Bu piyasa özellikle böyle diyorum ben sizlere. Çünkü geçmişten beri grafikleri diğer videolarımda hepsini gösterdim arkadaşlar. Nereden geldik? Hangi şartlardan geldik? Nereden nereye düştük? Değil mi? Yani yeni açanlar için isterseniz şöyle bir, bir göz atalım arkadaşlar. Hemen bir, bir saniyelik, bir üç beş saniyelik bir göz atalım. Tekrar geri döneceğiz. BİTCOİN haftalığına bakalım, değil mi? Yani nerede? En son şuradan bakalım. iki bin on yedi Şubat. Evet. Daha sonra nereye çıkmış arkadaşlar? on dokuz bin dolara çıkmış. on sekiz Mart iki bin on yedi. Nereye gelmiş arkadaşlar? üç bin dolar, iki bin sekiz yüz dolarlara. Bakınız yirmi bin dolarlardan buraya gelen bir BİTCOİN bugün nereye kadar çıkmıştı? on iki Nisan'da altmış beş bin dolara yaklaşmıştı arkadaşlar. E bugün ne alemde? otuz bir bin seviyelerinde. Evet. Grafikte de anlaşıldığı üzere arkadaşlar en son otuz bin noktasını on sekiz Mayıs'ta gördük. on sekiz Mayıs, on sekiz Mayıs'ta en son otuza indik. Daha geriye indiğimiz dönemler de var geride de ben on sekiz Mayıs'tan itibaren diyorum. Ondan sonra da daha otuz bine bir iğne atmadı arkadaşlar. Yani otuz bin altı yüze kadar iğneledi ve an itibariyle de otuz bir bin altı yüz. otuz bir binin altına henüz sarkmadık arkadaşlar. Kötü senaryolar neydi? Neydi arkadaşlar? Kötü senaryolar otuz bin, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi ve en kötüsü yirmi dört bin. Evet. Ünlü analistler zaten yirmi dört bini de işaret ediyor çoğu. Ama e, yarısı da yaklaşık yarısının görüşü de otuz bin seviyelerinden, yani otuz otuz bir bin seviyelerinden tepki alımlarıyla tekrar yukarı yönlü bir hareketin başlayacağını ve boğa piyasasının iki bin yirmi ikinin Eylül-Ekim'ine kadar süreceğini yazıyorlar. Bunlar bizim gibi e, amatör analizciler değil arkadaşlar. Bunlar e, yılı, kırk yılını, otuz yılını bu işlere, elli yılını bu işlere adamış, bu işlerin kitabını yazmış insanlar. Saygı duyarım. Her ne kadar bizim de bu piyasada e, normal borsa piyasasında otuz yıla yakın bir tecrübemiz olsa da onların eline su dökemeyiz. Saygıyla saygı sunuyorum arkadaşlar. Saygılarımı sunuyorum. Peki bizim bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar biz sabırla, sabırla, sabırla beklemeliyiz.
Borsa satırım, borsa yatırımlarında sabır her zaman ön plandadır. Psikolojimizi bozmasına izin vermeyelim. Zaten bunlar psikoloji bozma hareketler arkadaşlar. Yatırımcılar paniklesin, çıksın, elindekilerini biz alalım diyor balinalar. Balinalar masanın etrafında bekliyor. Bakınız, masanın etrafında bekliyor arkadaşlar. Topluyorlar. Küçük küçük topluyorlar. Peki BİTCOİN için arkadaşlar Twitter'ın C E O'su Jack Dorsey bir açıklama yaptı. Neydi bu açıklama? Yeni bir platform kuracaklarını açıkladı ve ana odaklarının BİTCOİN olacağını söyledi arkadaşlar. Yani Twitter C E O'sunun bu açıklaması belki e, yukarı yönde bir ivme yapabilir mi bilmiyorum. En azından çok daha fazla aşağı düşmesini engelleyebilir. Zaten biliyorsunuz e, yirmi birinde de Elon Musk'la bir toplantı pozisyonları var. E, BİTCOİN ile ilgili konuşacaklar. Bununla ilgili e, olumlu gelişmeler olabilir. Yani bekleyip göreceğiz. Bizi yukarı yönde atacak bir pozisyon olacak mı, olmayacak mı? Ee, devam edecektir herhalde. Ben de böyle düşünüyorum. Nacizane görüş ve düşüncelerim. Hiçbiri yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemeli arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'deki durum bu. Yön aşağıya. Peki buradaki bizim destek dirençleri kaldıralım arkadaşlar. Ve ben anlıktan an, anlık hareketinden yukarı doğru gitmek istiyorum. Dakikalık. Dakikada ne yapıyor arkadaşlar? Dakikalığını sizlere canlı olarak izleteyim mum hareketlerini. Bakınız. Kırmızı devam ediyor. Bu ne demek? Arkadaşlar bir sonraki mum, bir önceki mumu yutarsa onun yönü o şekilde devam eder. Aşağı ise aşağıya, yukarı ise yukarı. Şurada bakınız yeşil mumu kırmızı mum yutmuş, devam etmiş. Burada da kırmızı mumu yukarı yönlü devam ettirmiş. Bakınız bu şekilde mum hareketleri var. Bunu on beş dakikalıkta daha teyit edebiliriz. Çünkü dakikalık belli olmuyor. Şurada bakınız gördüğümüz iki tane büyük bir mum hareketi var. Kırmızı mumu yeşil mum yutmuş. Ama dayanamadı satışa, geri döndü. Bakınız mum hareketleri bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Geri dönüşümüz BİTCOİN, bu Bitcoin'in grafiği ve mum hareketlerinin kıpkırmızı olduğu aşağı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Burada küçük bir filama yapar gibi olmuş. Biz bunu saatliğine dönecek olursak saatliğinde aşağı yönlü bir hareketin olduğunu ve yükseliş trendinde hala olmadığını devam görüyoruz. Bu şekilde bir e, düşüş trendi devam ediyor. Şurada bir yükselecek gibi olmuştu bakınız. Ne zamandı bu? E, on beş Mayıs'ta bir başladı. Dedik herhalde yavaş yavaş e, aşağı yukarı oynamalarla otuz üç, otuz beş, otuz altı gideceğiz. Nereye kadar vurduk?
Gidemedik arkadaşlar. otuz üçe bile gelemedik. Şuralarda bakınız. Pozisyon bu. Evet, on beş Mayıs. Burası da on dört Mayıs. on dört Mayıs'ta en son otuz üçü vurmuşuz. Ondan sonra daha otuz üçün üstünü görememişiz arkadaşlar. Bakın en son otuz üç bin yüz seksen şurası. Bakın şurayı çizeyim, daha rahat görebilirsiniz. Buradan daha da göremedik. Göremedik. Gidiyoruz, hala aşağıya gidiyoruz. Burada ne var arkadaşlar? Bakınız kötü senaryoyu ben size gördüğümü çizeceğim ve söyleyeceğim. Olur olmaz bekleyip göreceğiz bunu. Burada bakınız bir tane yükselen takoz var saatlik grafiğinde. Bu ne anlama geliyordu arkadaşlar? Bu şu gerideki derinliği aşağıya çekecek anlamına geliyordu. Nereye kadar çekiyor arkadaşlar? otuz bir binler. Evet, yine otuz bir bini gösteriyor. otuz bir binden yukarı dönersek eğer, otuza dönmeden, yani otuza inmeden otuz bir bin bandından yukarı çıkarsak piyasaya bir hareket yavaş yavaş gelebilir. Bitcoin için diyebileceğim en son bu arkadaşlar. Ethereum bin dokuz yüz dolarlarda. Evet, bin dokuz yüz dolarlarda bin sekiz yüz altmışa kadar indi. Tekrar tepki alımlarıyla geri yukarı doğru hareketine başladı ama bakınız fazla tutunamadı bu yukarı hareketinde. Tekrar satışı yedi. Peki bizim e, Bollinger Bandlarımızı falan açalım artık değil mi? Yani e, orada neler var neler yok. Bollinger Bandımızı al sat pozisyonumuzu e, R S I'yi açalım önce. Peşinden de alış satış var mı? Bir de ona bakalım hep beraber canlı. Arkadaşlar küçük çapta saatlikte Ethereum'da alış olsa da bakınız bir alış başlıyor, tekrar dönüyor geri. iki saatliğine bakalım. iki saatliğinde de küçük çapta bir alış masada olduğunu, dört saatlikte maalesef satışların olduğunu görüyoruz. R S I ile birlikte de bir uyumsuzluk içinde olduğu görülüyor dört saatlikte. Ama iki saatliğine dönecek olursak yine bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Piyasada bir uyumsuzluk hakim, düşüş devam ediyor. Düşen trend devam ediyor. Burada Bollinger Bandımızın altındayız hala. Yani diyecek bir şey yok. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. bin dokuz yüz, iki bin doların üzerine atıp yukarı yönlü hareket eder mi etmez mi? Ona zaman, onu zaman gösterecek. Bir de dedim ya, cuma günleri yine düşüyoruz. Bugün de sanki düşecekmişiz gibi bir hava var.
Evet, Ethereum için de diyebileceğim bu. Arkadaşlar, ee, R V N gözüme çarptı burada. R V N aldı başını gidiyor. Evet. R V N aldı başını gidiyor. Bakınız iki saatlikte. Ay maşallah maşallah. Alışlar, hacimler. Bir de hacime bakalım şuradan değil mi? Yani işlem hacmi. Ay hacim işte bu iş arkadaşlar. Hacimli yükseliyor bakınız. Hacimli yükseliyor. Şuradaki hacimli yükseldiği gibi burada da bir hacimli yükseliyor. Yayına başlarken on iki falan da herhalde. Şu anda yüzde on beşin üzerinde. Haydi R V N'ciler gözünüz aydın. Yukarı doğru gidiyorsunuz. <laughs> Bol şanslar. Evet arkadaşlar, e, R V N'leri de çok bekletti. R V N sahiplerini de çok beklettiler. E, Raven Coin, ben buna Revane diyorum diğer yayınlarımda hep öyle dedim. Raven Coin de çok bekletti yatırımcılarını ama bugün nispeten inşallah biraz güldürür diyorum. E, R V N. R V N'den bir yukarı yönlü rally gelir mi gelmez mi? Önümüzdeki saatlerde bunu göreceğiz. R V N'ciler hadi hadi ekran başına seyredin biraz. Birazcık seyredin. Evet. Düşerken seyretmeyin. Moraliniz bozulur. Evet, maalesef öyle oluyor. Psikolojiniz bozuluyor. Ya yine mi? Yine mi? Ha, burada şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi sizin elinizde ne var? Chiliz var. R V N yok. R V N gidiyor değil mi? Sen Chiliz'i satıp R V N'ye girersen arkadaşlar, bu sefer senin Chiliz'in çıkabilir. R V N geri çekilebilir. Bakınız, gidenin arkasından koşmayın demekteki gayem bu. Yani söylüyorum, her zaman da söyleyeceğim. Hiçbir e, e, giden enstrümanın arkasından lütfen koşmayın. Kar eder misiniz onu bilemem ama zarar edeceğiniz kesin. Zarar edeceğiniz kesin. E, çünkü neden? Bir, alış satış makasından zarar ettiniz. Sattınız, zarar, biraz sizden para kesildi. Aldınız yine kesildi. Yani her türlü kötüye yediniz. Değil mi? E, bu sefer de aldığınız enstrüman geri çekilmeye dönecek. Düzeltme yapacak mutlaka değil mi? Düzeltme yaptı. O öyleyse sattığınızda da biraz yukarı yönlü hareket olacak. Bak kaç türlü, dört türlü kötek yiyoruz arkadaşlar. Onun için yukarı yönlü giden peşinden, ha üç beş olsa tamam, kenarda da paranız varsa okey, ona sözümüz yok. Hani e, buna da yatırım yapayım diyenler olabilir. Buna sözümüz yok. Yapabilir. Vatandaşın kendi iradesine bağlı. Ama dediğim gibi e, elinizdekini satıp da zarar, zarar, e, zararına satıp da uçanın, koç, e, kaçanın peşinden gitmeyin arkadaşlar.
Böyle bir yatırım zaten düşünemiyorum ben. Ama dedim ya, ihtiyacınız olmayan bir para var kenarda. O zaman dilerseniz alabilirsiniz. Bollinger Bandımıza göre de yukarı yönlü açılışı devam ediyor. iki saatlik grafiğimizde mum hareketleri tamam. R S I'da gördüğünüz gibi R S I'da destekliyor arkadaşlar. Raven için güzel bir pozisyon olabilir bugün. Tüm piyasa kırmızıdayken R V N yukarı doğru gidiyor. Yani şeytanın bile aklına gelmez arkadaşlar. Bu piyasaya şeytan bile akıl erdiremez. Evet. Piyasada kimin, neyin, nasıl, nereye gideceğini kimse kestiremez. Onun için diyoruz ki altcoin alırken arkadaşlar bir tane enstrümana bağlanmayın. Sepet yapın. Kendi sepetlerinizi oluşturun. Yaptığımız analiz ve yorumlardaki altcoin'lerden kendinize, kafanıza göre en az üç, dört, beş tane, yani beş tanesi normal, dört tanesi biraz zayıf gibi düşer. dört ile yedi arası bir tane sepet yapın. Elinizde on bin liranız varsa bölün yediye. İkisini de kenarda dursun. Ani düşüş, düşüşlerde takviye yapabilmeniz için. İşte yatırım bu şekilde olur arkadaşlar. Ben bunu söylemek istiyorum. Tabii ki bu, bu tür paralara ihtiyacınız olmayacak. İhtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yapabilirsiniz. Çünkü düşüşlerden etkilenmemiş olursunuz o zaman. Evet, R V N için diyebileceğim bu. Stellar Lumen. X R P'de de hala yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Alışlar var. Hacim biraz zayıflasa da e, o da şu kırmızı geri çekilmelerden oluyor. Ama altta alışların olduğunu görüyoruz Lumen'de. X L M de hareket yukarı sıfır yirmi dört bandında devam ediyor. E, bu da yukarı yönlü hareket gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. Bugün cuma ama bekliyoruz arkadaşlar. Yani X L M'den de bir hareket gelebilir. Evet. Geçelim. Geçelim E O S'a. E O S'ta da arkadaşlar bir hayli geri çekilme oldu yine. dörtlere çıktı, tekrar üç altmışlara indi. An itibariyle de küçük çaplı bir yukarı yönlü hareketi var. Dün bayağı geri çekilmişti E O S. E O S'u bekleyip göreceğiz. Ben kısa kısa geçmek istiyorum. Zaten Bitcoin'de çok oyalandık. Vaktinizi çok aldık. VeChain diyorum arkadaşlar. VeChain'de de yüzde ikiye yakın bir geri çekilme var. sıfır nokta sıfır altmış yedi dolar bandında. Hacim biraz zayıf. Satış var. Satışlar var. R S I'da aşağı yönüne, yönünün aşağıya doğru e, döndüğünü gö- gösteriyor bize. Bollinger Bandımızın da altında zaten bir yükseliş trendinde olduğunu söyleyemeyiz. Cardano adada da aynı pozisyon mevcut. Onda da geri çekilme var. bir nokta yirmi bir dolar seviyelerinde ama Cardano direniyor arkadaşlar. Cardano diğerlerine göre biraz daha dirençli durdu bu düşüşlerde.
Evet, Cardano'dan sonra neye bakıyoruz? Doge ne yapıyor? Değil mi? Doge Shiba her yayında hemen hemen veriyoruz. Çünkü e, neden veriyoruz arkadaşlar? Biz e, Doge ve Shiba yatırımcılarının daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Dünyada aşağı yukarı e, dört milyona yakın bir Doge yatırımcısı var. Evet, yanlış duymadınız. üç nokta yedi dört milyona yakın bir Doge yatırımcısı var. Doge'de yatırımcı sayısı geçen, her geçen gün artıyordu. Bu ara biraz geriledi. O da düşüşlerden dolayı. Ama ben e, Doge'yi alanların olduğunu tahmin ediyorum hala. E, çünkü düşüşler her zaman alım fırsatıdır. Ama bunlar bir hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değildir. Bana soruyorsunuz hocam Doge ne olacak, ne olacak? Arkadaşlar yarın ne olacağını kimse bilemez. Önce bir e, grafikler düzgün çalışsın. Bakınız grafikler düzgün çalışsın, piyasa rayına otursun. O zaman biz üç aşağı beş yukarı tahminlerimizi sizlere bildireceğiz zaten. Şu an piyasada anormal bir durum var. Dedim ya, Doge'de benim şu anki tahminim geri çekilme durumunda sıfır nokta on altı dolar arkadaşlar. Evet, sıfır nokta on altı dolar. Bunu ne zaman söyledim? sıfır nokta yirmi dolar, yirmi bir dolarken söyledim. Hala da söylüyorum bak sıfır nokta on dokuz dolar, şu anda da sıfır nokta on sekiz dolar. sıfır nokta on altı doları bulursa yatırım yapmak isteyenler için bir fırsattır diyebilirim. Ama siz uzun vade düşünüyorsanız o da karar zat halinizindir. Shiba. Shiba'da da arkadaşlar altmış sekiz yetmiş üç band aralığında Shiba'da da gidiş gelişler var. Küçük çaplı bir alış olsa da bu bunu desteklemiyor şu anda diyebilirim. Peki, peki pozisyonlar bu şekilde devam ediyor. Shiba'da da geri çekilme yüzde bir gibi an itibariyle. Ripple arkadaşlar. Ripple küçük bir yeşillenme gösterir gibi ama Ripple'da da Ripple'da da maalesef maalesef kırmızı mumlar aşağı yönlü Bollinger Bandı'nı kesmiş durumda. Satışlar devam ediyor. Ripple hakkında her videomda zaten söylediklerimin yine arkasındayım. Aynısı geçerlidir. BitTorrent. BitTorrent'te o da arkadaşlar yön gördüğünüz gibi aşağıda Bollinger Bandımızın altına inmiş durumda, sıfır nokta sıfır yirmi iki dolar seviyelerinde. Binance Coin, B N B, B N B Bollinger Bandımızı iğneliyor şu anda. Aşağı yönlü hareketleri olsa da Bollinger Bandımızın altına inmiş durumda değil ki bu bir ümittir. Yukarı yönlü dönebilir şeklinde söylenebilir. E, alışlarında devam ettiğini söylüyoruz. Biliyorsunuz İngiltere'den gelmişti bir yasak. E, Kanada'dan gelmişti. Şimdi de İtalya'dan geldi arkadaşlar. Binance'ın e, başı dertten kurtulmuyor. Her taraftan bir darbe, bu darbelerde iyi direniyor, güçlü direniyor. Ama Visa destekliyor hala, Binance'la beraber çalışmaya devam ediyor. Evet, bunu da söyleyebilirim buradan e, sizlere.
A B D Merkez Bankası Başkanı F E D, e, şey F E D Başkanı Powell, özür, e, stabil coinler finansal sistemin önemli bir parçası olabilmesi için daha fazla düzeltmeye ihtiyaç olduğunu da belirtti. Bu da bilmiyorum ileriki günlerde piyasamıza ne derece yansıyacaktır. Bunu da buradan kısa olarak geçmiş olayım. Ben sizlere haberdar etmiş olayım sizlere. Arkadaşlar piyasa genellemesine baktığımızda kırmızıdayız. Bakınız kırmızı yukarıdan aşağı. Hani birler, ikiler pek o kadar şey değil. Bak V T H O R var burada yüzde üçe yakın. Bu da V T H O R neydi biliyoruz? V C'nin token arkadaşlar. V T H O R. Bu da sağlam bir tokendir. Onu da buradan belirteyim. R V N'den başka güzel bir yeşil yakan şu anda piyasada e, N E M var arkadaşlar. Bakınız N E M. Bak o da gözüme çarptı. Onu da size bildireyim. N E M zamanında çıktığı zaman çok iddialı çıktı. Ama bir türlü kendini yukarılara atamadı arkadaşlar. Öyle sıkıştı ki Bollinger Bandımızın durumuna bakınız. Bakınız. Bollinger Bandımızda aşağı yönlü sıkışmalar günlükte, hatta ben haftalığına bakacak olursam haftalığında da şöyle sıkışıklık devam ettiğini, yataya döndüğünü görüyoruz. Kaç haftadır yatayda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, aşağı yukarı yedi sekiz haftadır yatayda. Ne zamanlardan beri? Ee, Mayıs ayından beri yatayda arkadaşlar. Hiçbir hareket yok. Burada bir e, yükselen takoz düşen trende girdi ve hala o şekilde devam ediyor. Evet. Zaten bu da iki bin yirmi yılında çıkmıştı piyasaya. Çok iddialı çıkmıştı. Ee, Bitcoin'in peşinden gidebileceği söylenmişti o çıktığı dönemlerde. Ama şu hareketin yaparken deniyordu. Tekrar bir anda geri döndü. Ama bugün de yüzde on beşe yakın bir yukarı yönlü hareketi var. on beş dakikalığına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir hareket var. Henüz Bollinger Bandımızın üzerine on beş dakikalıkta çıkmış değil. Ama saatlikte ay maşallah iki taraflı bir açmış şeyi. Bakınız şu Bollinger Bandımızı şuradan açmış arkadaşlar. Bakınız aşağı doğru açmış. Bollinger Bandımızdan ayrılmış durumda. Ayrılmış durumda. Gidiyor. X, e, N E M de bu e, yani X M yani N E M yukarı yönlü hareketi devam ediyor diyebiliriz. Evet, bugünlük bu kadar. Daha fazla e, sizleri e, zamanını almış olmayayım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videomda yeni haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.